Hola.
Hola! Biz yine İspanyalardayız. Şu anda Madrid'deyiz ve son günümüz, artık dönüyoruz. Otelden çıktık. Video çekecek zamanımız hiç yoktu. Çünkü bayağı yoğun geçirdik. O yüzden şimdi dönerken çekelim dedik. Pazartesi günü geldik. Dördüncü günümüz bugün. Ee, öğlen uçağımız indi. Otelimiz Novotel. Salamanca bölgesindeyiz. Havaalanından direkt zaten ekspres servis var bizim Havaş gibi.
Hı hı.
Onunla beraber otelin önünde inmeye çalıştık. Ee, otele yerleştikten sonra hemen çıktık zaten. Ben bir gelmeden önce araştırma yapmıştım. Şimdi Madrid düz bir yer olduğu için ve hani gidebileceğiniz yerler de belli başlı yerlerin hepsinin birbirine yakın olmasından da kaynaklı oldu, kaynaklı. Her yere yürüyerek gidebilirsiniz. Biz sadece
Yani sadece e, şey merkez tarafına gidip yani Sol'den e, her yere aslında rahatlıkla yürüyebilirsiniz Sol meydanından.
aslında bizim otelden de sonra rahatlıkla yürünebilir. Çünkü biz yürüdük zaten. Salı günü bayağı yürüdük.
Aynen.
Ama ilk gün biraz yorgunluk, hani yol yorgunluğu olduğu için Goya metro durağından binip Sol'de
Sol'den aynen. Sol'den her yeri çok rahatlıkla gezebilirsiniz. Ee, daha sonra
Sol'de indik. Orada biraz dolaştık meydan. Sonra Plaza Mayor'a doğru yürüdük. Orada çok çok güzel bir meydan böyle. Geniş, e, beton bir yer. Böyle bir sürü insanlar var, işte sergi yapıyorlar kendi işte vücutlarını işte boyamışlar, işte animasyonlar falan çeşitli insanlar var, gençler falan var. Böyle kocaman bir hoş bir meydan. Dört bir yerinde de restoran, kafeler var.
restoran, kafe var. Çok güzel, keyifli bir yer.
Çok keyifli. Oturup birer kahve içtik orada mesela. Ve Plaza Mayor'un da hemen arkasında mış aslında, sonradan fark ettik onu, biraz yürüdük onu bulmak için ama.
<laughs> Google Maps bizi çok yanılttı.
Evet. Hemen arkasında bir tane San Miguel diye bir market var. Barcelona'daki fish marketi. Küçüğü, bayağı küçük ama inanılmaz lezzetliydi gene.
Harika. Harika.
Neler neler yedik, neler neler yedik.
Olaylar olaylar yani.
Orada da çok keyifli zaman geçirdik. Gene böyle hani aldık elimizi, atıştırmalık. Oranın fotoğraflarını, videolarını falan çektim zaten. Orada çok keyifli bir zaman geçirdik. Sonra benim... Bir dakika, ne oldu? <laughs> Sonra benim daha önceden geldiğimde babamın götürdüğü bir tapasçı vardı. Santa Ana Meydanı'nda. Santa Ana Meydanı da bu arada zaten Sol'le böyle hani karşılıklı falan gibi, çok yakın yani. Her yere yürünür. Hani yürü, yürünebilir yani. Oraya gittik. Santa Ana Meydanı'na gittik. İşte bu taraflar falan filan. Lazaro. Değil mi adı?
Ee, Lazzarino.
Ona bakarız tekrar.
Lazarino diye bir tapasçı.
<laughs> Tapasçı.
Aynen, tapasları çok güzel.
Harika bir yer. Ara sokakta bir yer. Ara sokakta böyle oturduk. Böyle dışarıda tapas aldık böyle birkaç tane. Zaten çok toktuk ama sadece denemek olmak için. Biraz da biraz hani oburluğumuz da geldi açıkçası.
Yani gelmişken lezzet denemeleri yapmak faydalı yani.
Orada böyle aynen değişik tatlar denemek için birer tapas yedik orada da. Bayağı böyle ara sokak keyiflerini çıkarttık. Ya oturduk işte, içeceğimizi içtik. Etrafı izledik, insanları seyrettik.
Ya çok güzel bir ara sokaktı bir de.
Ya ara sokakların hepsi çok güzel Madrid'de.
Aynen.
Yani aslında eğer böyle müze gezmek istemiyorsanız veya hani bir tane iki tane yeter diyorsanız bence hani kendinizi ara sokaklara atıp orada böyle kaybola kaybola sonuçta bir yerde mutlaka bir yere çıkar. Çünkü Madrid dümdüz bir şehir. Yani nereye giderseniz gidin, sorarsanız eğer buradan dümdüz gidin der size herkes.
Ya Madrid, e, yani Barcelona'ya gittik. E, bence İspanya'da yani Madrid'de şey Barcelona arasında Madrid fark atar ya.
Varsa.
Yani mükemmel bir yaşanacak alan. E, insanlar çok yani şey çok daha farklı ya Barcelona.
Daha az turistik.
Yani Barcelona çok turistik ama Madrid tam bir yaşantı, yaşantı şehri. Ara sokakları olsun, gece hayatı olsun. Ee, yani Barcelona gece hayatı tabii ki iyi ama e, ne bileyim ben daha çok buraya kendime ait hissettim yani.
Mutlaka.
Yani Madrid olarak bence çok başarılı bir yerdi.
Aynen. Mesela salı günü de yine çıktık otelden. Burada kahvaltı almadık, dışarıda kahvaltı ederiz geze geze diye. Otelin altında zaten çok güzel küçük küçük pastaneler var.
Şöyle içelim. Tam yolda kaldık.
Bisiklet, bisiklet yolu burası. Böyle küçük küçük pastaneler var. Oradan işte birkaç tane donat, işte sandviç falan aldık. Hemen bizim otelin yan tarafında El Retiro diye bir park var. Kocaman bir büyük park.
Vay, çok güzel bir park orası.
Yemyeşil. Hatta şimdi tam sonbahar olduğu için böyle kırmızı da aynı zamanda.
Aynen.
Çok güzel bir manzara.
Yani e, dört beş arabalık bir yol düşünün. Sadece orası koşu alanı, işte bisiklet, e, kaykay, paten alanı ve e, sabah insanlar sekizde dokuzda yani hatta daha da erken geliyordur mutlaka.
Aynı sabah koş, koşuya geliyor.
Koşuya geliyorlar falan.
Köpek gezdirenler, çocuklu arabasıyla gezenler falan, böyle çok keyifli bir yer zaten.
Ay, o hayvan gibi parkın içinde bir de şey var yani. E, göl var.
Göl var bir tane kocaman.
Millet kayık falan çekerek kürek çekiyor falan.
Ve Madrid'de her meydan kocaman, kocaman meydanlar var. Ve her meydanda <coughs> çok yaşa.
Hep beraber.
Her meydanda mutlaka böyle kocaman heykeller var. Yani heykellere çok önem veriyorlar. Her yerde böyle bir anıtımsı heykel var.
Aynen.
Parkın içinde de mesela bir sürü heykel var. Hele bir tane bir yol var böyle, ben oraya Kraliyet Yolu, Krallar Geçidi diye isim taktım.
Krallar geçidi. Ha, krallar geçidi. <laughs>
İsmini bilmiyoruz. Böyle şey iki yanında da sürekli böyle şeyler, hey- heykeller var. İşte ne onun adı?
Ee, herhalde önceki imparator mu?
Yani krallar diye düşünüyorum.
Krallar. Onların heykelleri var. O göl muhteşem bir manzara zaten.
Aynen.
Oradan biz yürüdük. İşte oradan Plaza de Cibeles'e çıktık. Nasıl okunuyor hala bilmiyoruz.
Ya onun tam okunuşunu bilmiyoruz. Cibeles de olabiliriz.
Taksici, taksici Cibeles dedi.
Cibeles.
Taksici öyle dedi yani ama o da nereli artık bilmiyorum, öyle okudu yani. Cibeles'ten çıktık. Oradan dediğim gibi dümdüz aşağıya vurdunuz mu zaten?
Burada.
<laughs> Gran Via. Gran Via kocaman böyle şey, New York gibi aslında biraz. Beşinci caddeyi falan andırıyor.
Aynen.
Sağ sollu inanılmaz lüks markalar. Yani hem inanılmaz lüks hem inanılmaz ucuz. Primark falan da var, Michael Kors da var, Louis Vuitton da var. Yani her şey var. Ee, orada böyle bir yürüdük, gezdik, dolaştık. Bayağı dükkan gezdik ve ben çok şaşırdım İlhan'ın dükkanlara girmesi ve kendi istedi girmeye, inanamadım yani. Ondan sonra orada böyle yürüdük yürüdük aşağıya doğru. Bu sefer şeye çıktık. Ee, Plaza de España.
Ya o kadar çok meydan var ki hepsini birbirine karıştırdım ben.
O yeşil olan Plaza de España.
<laughs>
Onun sağ tarafından giderseniz eğer Dobu Tapınağı var.
He.
Ha, çok görülmesi şart mı? Değil. Biz bir resim çektirdik çıktık çünkü içine girmek için çok sıra vardı.
Aynen. beş yüz kilometre falan yürüdük ama oraya.
beş yüz kilometre.
<laughs>
Hmm. Biraz merdivenle çıkıyorsunuz. Sol tarafından giderseniz de Kraliyet Sarayı var.
otuz dört merdiven çıktık ama. <laughs> Saydım.
Kraliyet Sarayı var sol tarafından da giderseniz. Biz oralarda dolaştık gene
Ama Kraliyet Sarayı çok basit geldi. Yani Saint Petersburg'daki saraylardan sonra yani İspanya'nın
Rusya'dan sonra. İçine girmedik gerçi yani. Hani içine girip gezmedik ama dışarıdan beton yığını gibi.
dışı, ama şimdi Saint Petersburg'daki bahçeler falan da harikaydı.
Dışarıdan da.
Burada çok şey yok. Bir önünde kilise var. Ee, bir de geniş bir alan var yani.
Aa, ben mum dikmedim.
Mum dikmedik evet.
Mum dikmedim ya. Ne yapacağız?
Şey yapalım şuradan birine <laughs> vekalet ver.
<laughs> Ee, sonra oradan da çıktık. Gene işte acıktık. Gene aynı San Miguel markete gittik ve hemen arkasındaymış orası da. Yani o kadar birbirine yakın ki her yer.
Aynen. Yani yüz metrelik bir çember içinde aslında.
Böyle bir yerden bir yerden böyle diyoruz ki hani yürüyelim çıkalım. Aa burası gelmiştik falan diyoruz. Hani aa burası mıymış diyoruz.
Aynen.
Gene o San Miguel'de deli gibi işte pizzalar yedik. Tapaslar yedik, sushi yedik. Deli gibi ya ama pizzasına bayıldık.
Çok iyiler ya. Paella.
Zeytinyağını özellikle İlhan çok beğendi.
Ya İspanya'nın zeytinyağı ünlüymüş aslında. Zeytinyağı yapımında çok ileridelermiş.
Evet.
Ee, aynen ben zeytinyağı çok beğenmiştim.
Ama biz bunu öğrenmeden önce İlhan zaten zeytinyağına bayılmıştı.
Çünkü margarita yedim bir de.
Gurme benim kocam.
Ee, o margaritadaki yağ ve domates sosu çok başarılı, çok başarılıydı yani.
Efsaneydi. Yani ekmeğin de pişmesi falan çok güzeldi. Her şey çok güzel yani. Ne yerseniz yiyin bence hiçbir şekilde pişman olmazsınız orada.
Ya her şey çok yerindeydi bence orada.
Ya biz aslında hani böyle yürüyüp gezip, o işte kahve içip, ara sokaklarda dolaşıp, kaybolup. Mesela işte dün akşam, salı akşamı e, Hard Rock'a gittik. Ve otelden Hard Rock'a yürüdük. O yollar yani her cadde bir Nişantaşı.
Çok güzel ya. Çok güzel yolları var. Yani ben işte diyorum ya, Madrid gerçekten harika bir şehir bence.
Aynen yani hani her sokağa, her şey ayrı bir ülke sanki böyle. İşte o caddelerde mesela Nişantaşı'na çok benziyordu.
Yani her yer merkez gibi. Her yer kalabalık. Her yer ya kalabalık değil mi, öyle şey bir kalabalık değil hani. Boş bir kalabalık değil.
Güzel bir kalabalık. Oturanlar, yemek yiyenler.
Ee, yani köhne yerler değil yani. Ara sokaklar bile güzel. E, yaşanmaya elverişli yerler. Evler çok güzel. Yani yapılar güzel.
Hep kiremit, kırmızı kiremit kullanmışlar genelde evlere yapımda.
Ağaçlandırmalar harika. Aynen.
Çok hoş bir hava katıyor. Bu arada bizim aslında Madrid'e geliş sebebimiz benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesinin düğünü. Dün akşam düğün vardı. Ya amacımız aslında oydu ama bir iki gün öncesinden gelip gezmek istedik biz. Ee, işte salı günü böyle her şey bittikten sonra, Hard Rock'tan sonra falan onlarla buluştuk. Böyle birer işte içecek içtik, sohbet ettik falan. Dün bütün gün zaten yattık. <laughs> dört, ikiye kadar falan yattık yani çok yorgunduk.
Aynen. O iki günde yani pazartesi öğleden sonra üç buçuktan ee, şeye kadar, salı akşamına kadar otuz iki kilometre yürümüşüz çünkü.
Ama geldi. Çok yürüdüğümüz için de dün biraz uyuduk çünkü dün akşam da zaten çok eğleneceğimizi bildiğimiz için dinlenmemiz gerekiyor biraz dedik.
Aynen. Şimdi de havaalanına geçiyoruz.
Aynen artık bavullarımızla beraber
Artık Türkiye'ye dönüş zamanı geldi.
zaman.
Bir sonraki turumuzda görüşmek üzere.
Bir dakika, düğün çok güzeldi. Çok güzel bir çift. Onlara oradan tekrardan mutluluklar diliyorum.
Aynen.
Hashtag Nazlı Yücel Wedding. <laughs> Çok keyifliydi yani plan,
Ya şeyde bu gittiğimiz yer Bar Teresa diye bir yer. E, terasta tam bu Cibeles, Cibeles Palas'ın e, teras katındaydı.
ba şey Sibel, Cibeles Palace diye geçiyor. Manzara muhteşemdi.
Harika bir manzara. E, mekan çok güzel.
Ortam çok keyifliydi.
Ortam harikaydı. Gelen insanlar aynen, aynen.
Zaten ekip çok güzeldi. İnanılmaz eğlenceli. Benim hep üniversiteden arkadaşlarım vardı. Bayağı bir reunion gibi bir şey oldu. İlhan daha önceden tanıyordu onların çoğunu. Hiç hani bayağı bu eğlence şeyini özlemişiz de aynı zamanda.
Aynen.
Çok eğlendik. Yani dün akşam mesela Gabana Bar diye bir yere gittik. Otel Wellington'ın altında hemen.
O da bayağı iyi vardı ama birazcık teenage dolu.
Çok güzeldi. Çok teenage oldu. Yani çarşamba akşamı mesela dün akşam çarşambaydı.
Aynen, büyük ihtimalle o yüzden öyleydi.
Hafta içi ve hani nasıl kalabalık böyle geçemiyoruz, yürüyemiyoruz. Öyle eğlenceli. Şimdi artık uçağa doğru gidiyoruz. Otobüse binelim biz. O zaman hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.